Herkese merhaba. Bugün yirmi altı Kasım iki bin yirmi Perşembe. Amerika'da milli tatil çünkü Şükran Günü. Şükran Günü e, her Kasım ayının son perşembesi kutlanıyor. E, takip eden Cuma günü de Black Friday, Türkiye'de Kara Cuma diye e, tercüme edilen Black Friday, yani bir alışveriş çılgınlığının olduğu tatil günü. Firmalar, e, şirketler işte bunu e, bir kazanca çevirmeye çalışıyorlar. Tatil, tatil alışverişi e, başlamış oluyor. İşte yılbaşına kadar, Noel'e kadar süren bir dönem. Hareketli, ticari açıdan e, önemli bir zaman dilimi. E, sanılanın aksine Şükran Günü'nün dini bir niteliği yok. E, Şükran Günü yani Thanksgiving, e, tarih kökenini bin altı yüz yirmi birden alan bir kutlama. bin altı yüz yirmide e, Amerika'ya gelen İngilizler, Pilgrim adı verilen yani hacı adı verilen e, göçmenler bin altı yüz yirmi bir yılında Massachusetts eyaletinde e, ilk hasatlarını kutlamak ve e, Allah'a şükretmek istiyorlar bunun için. Ve oranın yerlileri olan Kızılderililerle e, ilk Şükran Günü yemeğini yiyorlar. O günden itibaren de bir gelenek haline geliyor. İşte bilindiği üzere hindi yeniyor. Yani Türkiye'deki yaygın yanlış inancın aksine hindi Noel zamanı ya da yılbaşında değil, e, Şükran Günü'nde yeniliyor. Dolayısıyla dini bir niteliği yok. Aslında kültürel bir bayram denilebilir. Bu arada e, bin altı yüz yirmide Amerika'ya gelen Mayflower gemisiyle Amerika'ya gelenlerin e, genellikle dini özgürlükler için geldiği söylenir. E, evet, Amerika'da dini özgürlükler Avrupa'ya göre her zaman e, daha gelişmiş durumdaydı. Hala öyle. Ama e, geliş sebepleri aslında biraz baktığınızda tarihin, tarihine, e, ilk sebep dini değil, dini özgürlük değil, daha çok ticari kaygılarla e, gelmişler. E, çünkü daha önce zaten İngiltere'den Hollanda'ya, o zamana göre Dutch Country denilen işte bir bölgeye geçmişler. Orada zaten özgürlükleri varmış. Ama ona rağmen Amerika'ya göç etmeyi tercih etmişler. E, Şükran Günü'nün hikayesi kısaca böyle. Bugün de işte hindi yeniliyor. Cranberry sauce denilen e, kızılcık sosu işte e, geleneksel yemeklerden birisi. E, patates püresi. Ondan sonra gravy denilen işte hindinin üstüne dökülen e, et sosu. E, başka ne var? Bir de pumpkin pie, yani şey e, kabak turtası. Kabak tatlısı değil bizim anlam, bizim dediğimiz anlamda. Hani elmalı turtanın kabaklısı gibi bir şey var yemekte. Bu geleneksel e, Şükran Günü yemeği. Ama e, bu sene tabii ki Covid nedeniyle e, Amerika'da da Şükran Günü farklı yaşanıyor.
E, zaten C D C, yani Hastalıkları Engelleme Önleme e, Kurumu e, haftalardır uyarı yapıyor. İşte Thanksgiving'de e, bir araya gelmeyin, sadece ev ahalisi olsun diye. E, her ne kadar insanlar genel olarak yasaklara uysa da e, sanırım tamamen e, böyle bir şey evde kutlama gibi bir şey olmayacak. Çünkü ailelerin bir araya geldiği önemli bir zaman dilimi ve havaalanları kalabalık. İlk defa Mart ayından bu yana e, kalabalık e, gruplar seyahat etmeye başlamışlar tekrar. Hava yolları için iyi haber olsa da hastalığın yayılması açısından çok iyi bir haber değil. Ee, bakalım neler olacak. Ee, Amerika'da önemli bir gündem de e, Trump'ın gider ayak Michael Flynn adlı kendi daha önce National Security Advisor olarak atadığı, yani Milli Güvenlik Danışmanı olarak atadığı ama kısa sürede Trump'ın ekibinden ilk istifa edenlere katılan Michael Flynn'i e, başkanlık yetkisine dayanarak affetmesi oldu. Yani legal olarak hapis cezalarından affetmesi oldu. Aslında Michael Flynn F B I'ye yalan söylediğini mahkemede kabul etmiş ve e, suçlu olduğunu kabul etmişti. E, ama e, herhalde Trump'ın Flynn'in bu e, Rusya ile olan ilişkilerinden dolayı F B I'ye yalan söylemişti Flynn. Esas gündem maddesi buydu. E, Rusya'daki büyükelçi, Rusya Büyükelçisi ile neler konuştuğunu, e, konuşmasının içeriğini ve bilgilerini e, söylememişti F B I'ya. Çok önemli bir e, istihbarat e, görevinde ol-, olacak olmasına rağmen. Ayrıca e, Russia Today'den ve bazı diğer yerlerden para aldığı da konuşuluyordu. E, Trump böyle bir adamı affetti gider ayak. E, Flynn'in Türkiye ile ilgili bir kısmı da, e, Türkiye'ye bakan bir tarafı da var bu skandalın. Amerika'da tabii ilk gündemde bu değil. Amerika'da Flynn denince akla Rusya ile olan ilişkileri geliyor. Ama bunlar araştırılırken ortaya çıkan başka bir gerçek daha vardı. Flynn ve oğluna e, Türkiye'nin on beş milyon dolar teklif ettiği, e, ne karşılığında? Elbette ki kendi mafyatik işleri karşılığında, işte, e, Amerika'dan e, Fethullah Gülen'i kaçırma, getirtme gibi, e, yani asla e, normal hukuk devletinde olmayacak işler. Bunlara e, kalkışan bir e, emekli e, General Flynn e, ve e, yani dishonorable bir şekilde, yani e, onuru zedelenmiş bir şekilde kamu görevinden ayrıldı. Ama Trump sayesinde en azından e, hapis yatmayacak belli ki. Trump da gider ayak e, ona bu anlamda e, bir iyilik yapmış oldu. Gider ayak demişken seçimlerle ilgili son durumu da paylaşalım. E, seçimleri zaten Biden'ın kazandığı netti. Ama Trump Yenilgiyi kabul etmemekte ısrar ediyordu. E, hala da kabul etmiş değil. Bu kadar büyük egosu olan megalomanyak düzeyinde birisinin zaten ben yenildim demesini kimse beklemiyor. Ama yine de e, kendince yenilgiyi kabul ettiğini gösteren bir adım attı ve e, başkanlık geçiş sürecini resmi olarak başlattı. E, burada ben şeye bile şaşırdım. Yani dört yılda bir olsa da başkanlık geçiş için bir kurum varmış, başkanlık geçişinden sorumlu olan. İşte bu e, kurumlar arası e, bürokratik e, atamalar, e, intelligence briefing dedikleri istihbarat toplantıları, bilgi paylaşımları. E, daha işte başkan, yeni başkan görevine e, Ocak ayının e, yirmi birinde başlıyor. Dolayısıyla o sürede bütün bu geçiş, geçiş işlemleri e, devam ettiriliyor. E, yani bu geçiş sürecinin başlamasıyla birlikte borsa tavan yaptı. Trump bundan da kendisine pay çıkarsa da aslında hiç görülmemiş bir şekilde hala Biden'ı seçilmiş başkan olarak resmen tanımamaya devam ediyor. Ee, aslında itirazlarının da hiçbir, yani işte itirazlarımıza devam edeceğiz, mücadelemize devam edeceğiz diyor. Para toplamaya devam ediyor Trump. Ama bu paraların sadece kendi lobi faaliyetleri için kullanılacağına dair söylentiler var. Bunların kokusu zaten yakında ortaya çıkar. Ama e, yani seçimi Biden'ın kazandığı çok net. E, Pennsylvania eyaletinde seksen bin oyla önde. Zaten işte haritalarda da göreceksiniz böyle bölge bölge, semt semt. Çok, her şey çok şeffaf bir şekilde paylaşılıyor Amerika'da, eyalet eyalet. E, Georgia eyaletinde de kazandı. Wisconsin'de de bu e, salıncak eyaletler denilen yerlerde zaten e, Biden'ın zaferi çok açık. E, bu çoğu yerde dava taleplerini e, yargı zaten en baştan reddetti. Dolayısıyla Trump'ın e, her ne kadar kuyruğu dik tutma çabaları devam etse de e, yavaş yavaş e, bu yenilgiyi kabul edecek gibi gözüküyor. Zaten başka da çaresi yok burası. E, neyse ki e, Amerika Birleşik Devletleri bir hukuk devleti. E, bazen Türkiye ile ilgili televizyonlarda duyuyorum işte Türkiye bir hukuk devleti diye. Hakikaten yani gülüyorum elimde olmadan. Çünkü Türkiye'de e, bütün bu rezaletler, yani e, haksız gözaltı, gözaltına almalar, tutuklamalar olağan bir şekilde devam ediyor maalesef. E, duyduğum, takip ettiğim kadarıyla Covid vakaları da çok artmış durumda. E, yani Allah orada yaşamak, çalışmak zorunda olanların gerçekten, yani masum insanların en azından yardımcısı olsun diyorum. E, ama işte keyfi bir yönetimin, e, tek adam yönetiminin faturası her zaman dediğim gibi hep vatandaşa çıkıyor. Bu arada Covid ile ilgili e, Amerika'da yaşanan rezaletler, yani bu cehalet ve um, Maske takmama ya da bir araya gelmeme e, kuralını e, dünyanın her tarafında bozanlar var. Bunlardan birisi de geçen hafta e, Ortodoks Yahudi grup olarak e, bilinen Hasidik Yahudilerinin e, New York'ta kendi mahallelerinde e, binlerce kişilik bir düğün yaptıkları ortaya çıktı ve bu düğünün görüntüleri e, medyada e, paylaşılınca e, New York Belediyesi onlara on beş bin dolarlık bir ceza kesti. Aslında tamamen gerçekten kendi içinde başka bir gezegende yaşa- yaşıyormuş gibi gözüken bir grup ama yine de e, Manhattan'da e, iş yaptıkları için bir kısmı mesela Manhattan'da işte kuyumculuk işinde vesaire. Dolayısıyla ticaretten dolayı diğer insanlarla bir araya geliyorlar ve e, Covid'in yayılmasına e, maalesef etki ediyor bu, bu durumlar, bu e, bir araya gelmeler. Zaten işte New York'ta sürekli uyarılan e, kesimlerden, gruplardan birisi de bu e, Hasidik Yahudiler. Bu da biraz magazinel bir kısmı olsun Amerika'daki gündemin. E, dediğim gibi bugün Şükran Günü. E, insanlar çok daha az bir araya gelecekler. Küçük gruplar halinde yine de bir araya gelmeleri bekleniyor. Ee, yarın da Black Friday e, ve şey e, alışverişin yine online yapılması. Zaten herkes çoğun aşamada online'a döndü. Hepimiz öyleyiz. Bazen e, en temel ihtiyaçları bile artık internetten sipariş ediyoruz. İşte e, sonuç olarak Amazon'da inanılmaz bir e, hiç görün, görünmemiş bir karlılığa ulaş, ulaştı bu Covid döneminde. E, durumlar böyle. Bu arada e, yorumlarda hangi konularda e, video istediğinize dair e, görüşlerinizi paylaşırsanız bunları dikkate almaya çalışırım. E, çünkü bazen e, benim aklıma gelmeyen ama faydalı olabilecek e, şeyler olabiliyor, kaçırabildiğimiz şeyler olabiliyor. E, hani bunun e, bu kanal karşılıklı bir şey. E, ben burada tek başıma konuşsam da izleyici olmazsa bir anlamı yok. İşte tam da bu nedenle videoları paylaşmanızı, linkini çevrenizde, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmanızı, özellikle sosyal medyada paylaşmanızı rica ediyorum. Ve elbette beğenmenizi ve mümkünse de kanala abone olursanız çok çok memnun olurum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.